Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on yedi Ekim iki bin yirmi iki yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün ruhsal olarak karmaşık etkiler alıyorsunuz. Kimi zamanlarda kendinizi huysuz ve alınganlık içerisinde hissedebilirsiniz. Kimi zaman ise aşırı düşkünlüğünüz nedeniyle etrafınızda bulunan insanları biraz olsun çileden çıkartabilirsiniz. İnsanlarla aranızda ne kadar sorun varsa üzerine gitmeli ve çözüm yolları aramalısınız. Sert davranışlar ortaya koymadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün özellikle kariyer anlamında üzerine yeni bir sorumluluk almadan önce tekrar düşünmende fayda var. Gerçekçi davranıp, üstesinden gelemeyeceğin sorumlulukların altına girmemeli ve tutamayacağın sözler vermemelisin. Aksi takdirde insanların gözündeki saygınlığına ve güvenilirliğine zarar verebilirsin. Öte yandan bugün kendini oldukça gergin hissedebilirsin. Bu sebeple üzerine daha az sorumluluk yüklemeni tavsiye ederim. Bu sayede gününü kendi adına daha kolay geçirebilirsin. Akşama doğru hobilerinle ilgilenmek, enerjini yükseltmek konusunda yardımcı olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yapacak olduğunuz paylaşımlardan istediğiniz sonuçları alma şansınız var. Gerginliklerin tamamen ortadan kaldırılmasını sağlamalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sakin yaklaşımlar ortaya koymalı ve hızlı hareket etmekten kaçınmalısınız. Gereğinden fazla sorumluluk yüklenme ihtimaliniz var ancak bunun da size zarar verebileceğini unutmamalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Elinize geçen fırsatlar üzerinde etkinlik göstermeniz gerekmekte. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle aranızda ne kadar sorun varsa üzerine gitmeye çalışmalısınız. Etrafınıza karşı hoşgörülü ve sabırlı olduğunuz takdirde istenmeyen sorunların da üstesinden gelebileceksiniz. Hata yapmadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Karmaşadan uzak durmak size sandığınızdan daha fazla yarar sağlayacaktır. Hata yapmamanız gereken bir gün.
Bugün yakın çevrendeki bazı kişiler ile çeşitli anlaşmazlıklar yaşaman mümkün. İnsanların kendilerini anlattığı gibi olmaması seni hayal kırıklığına uğratabilir. Özellikle çeşitli dedikodular duyabilir ve duydukların karşısında oldukça gerilebilirsin. Sana tavsiyem etrafındaki insanlardan sana iyi gelmeyen ve içten içe kötülüğünü istediğini düşündüğün insanları vakit kaybetmeden hayatından çıkarman olacaktır. Öte yandan hedeflerinin üzerine eğilmen gereken bir dönemden geçiyorsun. Bu dönemde odağını dağıtmana sebep olacak her türlü konudan uzaklaşman seni için iyi olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı davranacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranıza anlamsız bir duvar örüyorsunuz. Bunun ilişkinize zarar verebileceğini unutmamalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Sorun yaratmamaya çalışın. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukların üzerine gitmek ve kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmak isteyeceksiniz. Hayal ettiklerinize ulaşma arzusuyla hareket ediyorsunuz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmaya odaklanın. Bugün, amaçlarınız doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmalısınız. Fırsatlar üzerinde mutlaka etkinlik göstermeniz gerekmekte. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceksiniz ancak bunun için daha sabırlı olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi fiziksel ve zihinsel olarak daha güçlü ve kuvvetli hissetmeye başlıyorsunuz. Enerjiniz her geçen saat daha da yükselecek. Keyif alabileceğiniz adımlar atacak olmanız da oldukça iyi. Yapmak istediğiniz her ne varsa ona yönelmeye eğilimlisiniz. Dengeleri lehinize çevirmeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Hata yapmayacağınız bir gün. Bugün özellikle kariyer anlamında geri dönüşler ve sonuçlar beklediğin bir gün olabilir. Fakat aceleci davranman, hayal kırıklığına uğramana sebep olabilir. Sabırlı davranmalı ve beklediğin gelişmelerin yaşanmadığı durumda hedeflerinden vazgeçmemelisin. Vazgeçmeden istikrarlı bir şekilde çalışman, seni oldukça tatmin edecek gelişmeler yaşamana yol açacaktır. Öte yandan akşama doğru senden daha fazla ilgi bekleyen insanlarla keyifli zamanlar geçirmen mümkün. Bu durum enerjini yükseltirken seni oldukça mutlu edecektir. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmalısınız. İlişkinizin gidişatını değiştirme arzunuz var ancak bunun şu an için çok mümkün olmayacağını da bilmelisiniz. Değişken adımlar atmaktan kaçınmalı ve anlaşılabilir olmalısınız. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün çok fazla yük yüklendiğinizi hissedeceksiniz. Kendinize zaman yaratmak için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda kendinizi zorluk içerisinde hissedeceksiniz. Hata yapmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Olumsuzlukları geride bırakmak için elinizden geleni yapmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, duygusal enerjinizden dilediğiniz gibi yararlanmak isteyeceksiniz. Yolunda gitmeyen ikili ilişkiler üzerinde odaklanma arzunuz da bulunuyor. Dengeleri zorlamadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmanın yollarını aramalısınız. Kontrol sizde olduğu sürece kendinizi çok daha iyi hissedeceksiniz. Bugün kariyer anlamında oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. Önemli kararlar alabilir ve bu kararlar sonucu seni tatmin edecek sonuçlarla karşılaşabilirsin. Bu durum hedeflerin adına çalışmak ve çabalamak için motivasyonunu oldukça arttıracaktır. Öte yandan ailende senden daha fazla zaman ayırmanı bekleyen insanlar olabilir. Bu sebeple akşama doğru ailenle sohbet edip, ilgileneceğin zamanlar yaratman, hem senin hem de ailenin mutluluğu açısından önemli olabilir. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha yapıcı yaklaşımlar ortaya koymalısınız. Duygularınızı ifade etmek isterken herhangi bir hata yapmamaya çalışın. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey daha anlaşılabilir olmaya başlayacak. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gün. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ki bu da kendi kendinizi engellemenize neden olmakta. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırları gereğinden fazla zorlamamanız gerekiyor. Hata yapmadığınız sürece kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, üzerinizde baskı kurmak isteyen kişilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Kendinizi biraz olsun karmaşa içerisinde hissedecek ve hangi yöne adım atmanız gerektiğine bir türlü karar veremeyeceksiniz. Düşünceleriniz doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü ve planlı olmanız gerekiyor. Elinizden gelenin en iyisini yapmalı ve çabalamaya devam etmelisiniz. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gün.
Bugün özellikle kariyer anlamında çeşitli sonuçlara ulaşmak istiyor olabilirsin. Fakat biraz sabırlı davranmalı ve bazı konuları zamana bırakmalısın. Elinden geleni yaptığın sürece geç de olsa ulaşmak istediğin pozitif gelişmelerle karşılaşacaksın. Öte yandan yaşadığın ilişkide partnerine karşı fazla detaycı ve eleştirel bir tavır takınmamaya dikkat etmelisin. Küçük konuları kendi kafanda büyütüp öne sürmen, ilişkinde geri dönüşü olmayan sorunlar yaşamana neden olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha duygusal hissedeceksiniz. Etkin yaklaşımlar ortaya koyma arzunuz var ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Elinizden gelenin en iyisini yaptığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmanız gerekiyor. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, zekanızdan doğru anlamda yarar sağlayabilecek ve elinizden geleni yapacaksınız. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir süreçtesiniz. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Çabalamaya devam etmeniz gereken bir gün. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendiremediğiniz takdirde her şey daha da karmaşık olabilir. Hata yapmamaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sözel iletişiminiz sayesinde çevrenizde bulunan insanlarla ortak nokta üzerinde buluşmayı başaracaksınız. Koşullar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece kendinizi daha da iyi hissedeceksiniz. Olumsuzlukların geride kalması için elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyacaksınız. Dengeli ve sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Bugün yakın çevren ve partnerinle gireceğin iletişimler konusunda dikkatli davranmanda fayda var. Fark etmeden kendini fazla sert ve eleştirel bir dille ifade edebilirsin. Bu durum ilişkilerinde çeşitli sorunlarla karşılaşmana ve sonucunda oldukça üzülmene sebep olacaktır. Öte yandan kariyer anlamında üstlendiğin sorumlulukların altından kalkmakta zorlanıyor olabilirsin. Üstlerine karşı düşündüğün konularda daha açık davranmanda fayda var. Bu sayede üzerindeki sorumluluğu azaltabilir ve gününü kendi adına kolaylaştırabilirsin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha bilinçli olmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Dengeleri lehinize çevirme şansına sahipsiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, analiz yeteneğinizden dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Çabaların karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İstediğiniz ve arzu ettiğiniz adımları yavaş yavaş atacaksınız. Hata yapmayacağınız bir gündesiniz. Bugün, harcamalar konusunda abartıdan kaçınmalı ve sizi zorlayacak girişimlerde bulunmamalısınız. Tutumlu olmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımlar atmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün enerjinizdeki yoğunluktan dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Analiz yeteneğinize de fazlasıyla ihtiyaç duyabileceğiniz bugün içerisinde dengeleri mutlaka lehinize çevirmeye çalışmalısınız. Kontrolün tamamen elinizde olmasını sağlayabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacaktır. Elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Sizin için doğru olan ne ise ona yönelmeniz gereken bir gün. Bugün kariyerin ile ilgili aldığın kararları tekrar gözden geçirmek isteyebilirsin. Bu durum verdiğin kararları değiştirmene ve konulara yeni bir bakış açısıyla yaklaşmana neden olacaktır. Bu durum karşısında içine sinen yolu bulup, bu yönde bir adım atmanı tavsiye ederim. Öte yandan akşama doğru sevdiğin ve güvendiğin arkadaşlarınla oturup, fikirlerini tartışmak isteyebilirsin. Bu durum kafandaki projelere ve atacağın adımlara daha net bakmanda yardımcı olacaktır. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha yapıcı yaklaşımlar ortaya koymalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İlişkinize verecek olduğunuz değerin her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Duygularınızdan net olarak yararlanmanız gereken bir gündesiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Aceleci davranmadığınız takdirde herhangi bir sorun yaşanmayacak. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün, parasal konularda daha farklı fikirlerin etkisiyle hareket etmek isteyeceksiniz. Hayata geçirmek istediğiniz planlamalar doğrultusunda hareket ederken biraz olsun dikkatli olmaya çalışmalısınız. Doğru harcamalar ve birikimler, ilerleyen günlerde rahat nefes almanızı sağlayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, çevrenizde bulunan herkesin dikkatini çekecek adımlar atabilirsiniz. Enerjinizdeki yoğunluk, yaşamsal konularda arzu ettiğiniz adımları atmanızı sağlayabilir. İçsel huzursuzlukların tamamen geride kalmasını sağlamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Gün içerisinde daha anlaşılabilir ifadeler ortaya koymanız gerektiğini de unutmamalısınız. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Elindeki işi titizlikle yapman ve fazla emek harcaman çevren ve üstlerin tarafından oldukça takdir ediliyor. Fakat bu durum gerekli olmayan konularda bile oldukça yorulmana ve emeğinin karşılığını alamamana sebep oluyor olabilir. Bu yüzden takındığın bu titiz tavrı gözden geçirmeli ve emeğinin karşılığını tam olarak aldığından emin olmalısın. Öte yandan akşama doğru partnerinin yaptığı bir sürpriz oldukça mutlu olmana ve enerjini yükseltmene sebep olacaktır. Bu şekilde günün stresini azaltabilir ve partnerinle romantik zamanlar geçirebilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha net ifadeler ortaya koymalısınız. Etkin enerjiler altındasınız ancak bu doğrultuda hareket ederken ilişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Olumsuzlukları geride bırakmaya odaklanmalısınız. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda daha kararlı olmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeli olmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Elinizden gelenin en iyisini yapmanın yollarını aramanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Amaçlarınız doğrultusunda hareket etmek isterken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımlar atmaktan kaçınmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün beklenmedik adımlar atmaktan kaçınmalısınız. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, biraz daha sabırlı olmaya çalışmalısınız. Sizi memnun edecek deneyimlerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Amaçlarınız doğrultusunda hareket etmeyi başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisine odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün ailen ile girdiğin iletişimlerde takındığın tavır senin için oldukça önemli. Çeşitli konularda fikir ayrılıkları yaşaman mümkün. Fakat bu fikir ayrılıklarında takındığın tavra ve kullandığın dile dikkat etmelisin. Kendini daha sakin ve açıklayıcı bir dille ifade etmen, çeşitli tartışmaların yaşanmasını ve bu sebeple gerilmeni ve üzülmeni engelleyecektir. Öte yandan özellikle eğitim hayatında yeni adımlar atmak isteyebilir ve önemli kararlar alabilirsin. Kendini geliştirmek istediğin konuların üzerine eğilmen uzun vadede sana fazlaca pozitif getiri kazandıracaktır.
Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha net olmalısınız. Duygusal olarak yoğunluk içerisindesiniz ancak bunun da size belli oranda zarar verme ihtimali var. Her şeyden önce kendinizi doğru ifade etmeye çalışın. Anlaşılmaz davrandığınız sürece sorun yaşayabilirsiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün yoğunluk içerisine giriyorsunuz. Olumsuzlukları geride bırakmak istiyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımlar atmanız gereken bir süreçtesiniz. Olumsuzlukları da gözünüzde çok fazla büyütmemeye çalışın. Bugün, maddiyata dayalı konularda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatlardan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Olumsuzlukları tamamen geride bırakmayı başarabileceğiniz bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün gizli ve saklı olan her ne varsa ona yönelmek isteyeceksiniz. Araştırmacı kimliğinizi net olarak ortaya koyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisini yapmalı ve mücadele etmeye devam etmelisiniz. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün kariyerin ya da finansal konular ile ilgili çeşitli riskler almak isteyebilirsin. Fakat risk almak ya da hayatın ile ilgili önemli kararlar vermek için uygun bir zaman değil. Fazla aceleci davranman ileride çeşitli pişmanlıklar ve sorunlar yaşamana sebep olacaktır. Bu sebeple biraz sabırlı davranıp, gerçekleştirmek istediğin planlar ile ilgili güvendiğin insanlara danışmanda fayda var. Öte yandan bugün partnerinle çeşitli fikir ayrılıkları gündeme gelebilir. Bu durum karşısında fazla kırıcı ve sert bir tavır takınmamalısın. Fikirlerini daha açıklayıcı ve sakin bir tavır ile savunman, orta yolu bulmak konusunda oldukça yardımcı olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha yapıcı yaklaşımlar ortaya koymalısınız. Amaçlarınız doğrultusunda hareket etmek isterken ilişkinize de zarar vermekten kaçınmalısınız. Etkin adımlar atabileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Daha dengeli ve sabırlı olmanın yollarını aramalısınız. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, dengeleri lehinize çevirme konusunda oldukça şanslısınız. Daha doğru ve planlı hareket edebildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Dengeli olmayı başardığınız takdirde her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yenilikçi düşüncelerinizi hayata geçirmeyi başarabilirsiniz. Arzu ettiğiniz adımları daha net atabileceksiniz. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımlar atmaya yönelmeniz gerekmekte. Bugün özellikle iş yerinde çeşitli sorunlar ile karşılaşman mümkün. Sorunlar karşısında sakinliğini korumalı ve kendini panik içine sürüklememelisin. Aksi takdirde sorunların çözümünü kendi adına zorlaştırabilir ve gününü olduğundan zor bir hale sokabilirsin. Öte yandan partnerinle önemli ve ciddi kararlar gündemine gelebilir. Bu durum karşısında ilk etapta biraz gerilsen ve çekinsen de, kısa bir zamanda bu ciddi kararlar için kendini hazır hissedeceksin. Kova burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü ve bilinçli olmalısınız. Bağımsızlık duygunuz biraz olsun ağır basmakta ve bu da ilişkinize belirli oranda zorluk çıkartabilir. Kendinizi düşündüğünüz kadar ilişkinizi de düşünmeniz gerektiğini unutmamalısınız. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olumsuzlukları ortadan kaldırmanın yollarını aramalısınız. Hata yapmadığınız takdirde istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız. Dengeleri lehinize çevirme şansına sahipsiniz ancak biraz daha sabırlı olmaya çalışmalısınız. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her türlü harcamadan uzak durmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kurmayı başardığınız takdirde herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün yaşama bakış açınızda ufak tefek değişimler gündeme gelebilir. Gelişmeleri değerlendirme biçiminiz biraz olsun değişiklik gösterecek olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Gerçekleştirmek istediğiniz her ne varsa onun üzerinde yoğunlaşmak isteyeceksiniz. Olumsuzlukların kısa zaman içerisinde son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Bugün kariyer anlamında elindeki bazı işleri ertelemek zorunda kalabilirsin. Bu durum seni zor bir konuma düşürebilir ve kendini kötü hissetmene yol açabilir. Fakat sistematik ve planlı bir çalışma sonucu, bu durumu kolayca atlatabileceğini unutmaman gerekiyor. Öte yandan harcamaların konusunda daha dikkatli olmalısın. Fazla savurgan bir tutum sergilemen ileride sıkışmanı ve finansal anlamda kontrolü tamamen kaybetmeni sağlayacaktır. Bu sebeple finansal bir planlama yapmanı ve ihtiyaçların dışında harcama yapmaktan kaçınmanı öneririm.
Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızı yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatlar üzerinde etkinlik göstermek istiyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmelisiniz. İlişkiniz olsun ya da olmasın, daha kontrollü ve sabırlı olmalısınız. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalarınız konusunda daha net sonuçlar alabileceksiniz. İstediklerinize ulaşmakta zorlanmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini siz de iyi biliyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmamaya özen göstermeniz gerekmekte. Bugün, elinize geçen fırsatlar konusunda daha kontrollü olmalısınız. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre adımlar atmaya çalışmalısınız. Elinizden gelenin en iyisine odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.